Herkese merhaba arkadaşlar.
Unuttum. Ben Ecrin, yani Ata'nın süt kardeşiyim.
Evet, süt kardeş, yani sütün el babasının el babasının dedesinin çocuğunun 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 torununun süt kardeşi. Torunu da torunun süt kardeşi diyorum.
Yalan, yalan, yalan olmasın.
O torun da benim. Hani arkadaşlar biraz da abarttım, komiklik olsun diye yapmış olabilirim yani insanlık halim, insanlık. <laughs> Ya arkadaşlar biz bu videoyu yeni çekmiyoruz.
İnşallah. İnşallah. İnşallah.
Birkaç deneme yapmıştık.
Ama
Bu videodan ilk önce denediğimiz denemede ne oldu biliyor musunuz?
krem.
Öncelikle bir konuyu anlatayım, ondan sonra ona geçeriz. Çünkü konuyu bilmiyorsunuz. Bakın, bir cam sesi kırılmış gibi yapacağız. Anne bir şey kırıldı diyeceğiz. Onlar gelecek, saklanacağız.
Ama önce yer bulacağız. Yer bulmazsak bizi hemen bulurlar. Ve olur.
Arkadaşlar biz bununla alakalı bir krem bulmuştuk. Krem şöyle yere attık. Yere attık ve bir patladı, halıya şey oldu.
Ve bom diyor.
İsterseniz, inanmadıysanız lekesini gösterebiliriz. Gördüğünüz gibi şurada bir arkadaşlar gösteremedim.
Dur ben göstereyim.
Ecrin göstersin. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bir de arkadaşlar benim kardeşim var.
Ay dur sen.
O kardeşimin de işte kardeşimin kremi bu. Bebeklerin kremi olur ya. O kremle yapıyorduk. Maalesef. Evet, şu an içinizden bizi maalesef
Neyse tamam, bu konuyu hiç açmayalım, direkt başlayalım.
zaten açtık konuyu.
Tamam.
Neyse arkadaşlar, neyse.
Hadi neyse başlayalım.
Biz şimdi fikrimize geçelim.
Şimdi arkadaşlar ben kamerayı böyle bir yere sabitleyeceğim.
Ama nereye sabitleyeceksin? Ver bakalım. Arkadaşlar bir yere sabitleme yeri bulacağız. Tabii ki kimsenin göremeyeceği bir yer.
Atlas'ın kıyafetlerinin arasına olabilir, şu altında.
Düşer oradan, düşer. Arkadaşlar daha doğrusu biz kamera yanımıza alalım. Bir daha şimdi kırılacak bir şey çıkaracak bir şey bulalım. Tabii ki onu da hazır, hazır, hazır bulduk.
Hazır bulduk.
İki anahtar. Nasıl olacak? Ecrin. Şimdi şöyle bir yapalım. Ben göstereyim. Ecrin de arkadaşlar anam. Ay anam. Pardon, özür dilerim. Şurama geldi. Neyse. Şimdi bakın, bir anahtarı yere koyacağız. Bu anahtarın üstüne anahtarı atacağız. Cam kırılma sesi. Tabii onu biraz...
Evet, ondan sonra bakın arkadaşlar, gerisini ben anlatayım Ata. Ondan sonra arkadaşlar annem de anne yanlışlıkla anahtar düştü diyeceğiz, gelsene. Yok ya, hiç olmaz ya, onu demeyek.
Yok anahtar düştü demeyelim. Direkt cam kırıldı diyelim.
Cam ama nerede, odamızda nerede arasın? Onu da düşün. Odamızda nerede arasın o?
Aha!
Aa,
Sakla. Onlar gelince saklanacağız.
Onlar gelince saklanacağız.
Gelene kadar.
Sonra birazcık saklanacağız gelince, ondan sonra şöyle diyeceğiz. Dum!
Hayır.
Onları böyle korkutacağız.
Onlar korkmaz. Onlar yetişkin büyük olduğu için onlar korkmaz.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Bu planı uygulayacağız arkadaşlar.
Ama video çok kısa olur bence.
Arkadaşlar konuşmamızla beraber uzun olacak bu video.
Hı.
Neyse arkadaşlar, şimdi ben bunu belli bir yere, kapının önüne yapayım ki annemler daha hızlı duysun.
Al atanın kapısının önüne yapak.
Yok yok, bu kapı. Ecrin kameraya sahip çık.
Yok ama. Kameraya ben zaten çıkarım.
Evet arkadaşlar benim sesimi duyuyorsunuz şu an. Arkadaşlar yani şimdi annemlerin görmemesi için kapının kenarına anahtarı koyacağım.
Evet duyuyorum.
Üstüne de işte o şekilde anahtarı koyacağım. Ecrin, neden değişik hareketler yapıyorsun kameranın önünde? Yapma ya.
<laughs>
Opsi. Arkadaşlar şimdi planımızı uyguluyoruz. Kapıyı da açıyoruz. Arkadaşlar Ecrin sizinle beraber saklansın. Ecrin oraya saklan, oraya.
Ya ama olmaz ya.
Anne cam kırıldı. Arkadaşlar maalesef yakalandık.
Ya.
Yakalandım. Yakalandım.
<laughs>
Buramı çarptım kameraya. Demek kameranın dibine girmeyecekmişiz.
Neyse.
<laughs> Arkadaşlar planı uyguladık. Maalesef işe yaramadı. Yani arkadaşlar başka bir videoda başka bir konuda yaparız.
Şimdi başka bir şey geçiririz. Efendim.
Ecrin'in biri çağırır şimdi. Videoyu ben kapatırım. Haydi bay bay.